Bir giriyorum abi. A** koydumun Kürdü. İşte bunun Kürt bilmem ne. Böyle böyle konuşmalar var. Kilomla dalga geçtiniz, anladım kardeşim. Konuşmamla dalga geçtiniz, anladım. Bunlar benim elimde. Ben belki çok yemek yesem, spor yapsam kilomu düzeltebilirim. Konuşmamı kitap okuyarak, ne bileyim diksiyon eğitimi alarak düzeltebilirim. Oyunculuğum kötüdür. Çok fazla oynayarak, mantık yaparak bir şekilde oyunculuğumu düzeltebilirim. Her şey okey. Güzel kardeşim. Sen benim etnik kökenimle niye dalga geçiyorsun ki? Ben Kürdüm, Kürt doğdum. Bundan da çekinmiyorum. Bu benim soyum yani. İnsan soyunu değiştirebilir mi arkadaşlar? Sen doğduğunda seçiyor musun ne doğacağını? Yok. Ben Kürt olmaktan utanmıyorum da bu arada. Bunu da söyleyeyim. Sen benim Kürt olmamla niye ilgileniyorsun? Ben bir insan değil miyim kardeşim? Ben de seninle beraber bu ay yıldızı bayrağın altında yaşamıyor muyum? Ben de bu ülkenin suyunu içip bu ülkenin ekmeğini yemiyor muyum? Ben de bu ülkenin askerine gidip vatanımı korumak için silah tutmuyor muyum? Ben askerliğimi yerine getirdim. Hiçbir komutanım da sen Kürtsün çık lan dışarı, sen askerlik yapamazsın demedi. Hiç hoşuma gitmiyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum çünkü hiç gelişmemişiz. Ben bunu görüyorum arkadaşlar. Gelişmeyen beyni küçük o kadar insan var ki. Sen Kürt'le Türk'ü niye ayırıyorsun ki? Aynı dili konuşuyoruz. Aynı bayrağın altındayız. Belki aynı dine mensubuz. Aynı dine mensup olmaya da biliriz. Yani karşımdaki insan Allah'a, kitaba, dine inanmaya da bilir. İnsandır abi, ben buna bakarım. Benim dinim kendime, benim kökenim kendime, benim yaşantım kendime. Ben bu ülkeye bir saygısızlık yapıyor muyum? Hayır abi. Ben bir terör sempatiz sempatizör işte onu yapıyor muyum? Yapmıyorum. Hiç bugüne kadar gördün mü Mustafa? Sen benim evimde yaşıyorsun.
Yok.
Yok abi, ben ülkeme, değerlerime, bayrağıma bağlı bir insanım yani. Bu ayrıca sizi de ilgilendiren bir konu değil.